Aşk, meşk, o bol bol. Ama tabii ki aksiyon da bir tarafta var. Epeyce olay oldu. Epeyce de bir olay olacak. Zaten buradan bir şey de çıkacak. Onu da ufak bir ipucunu vereyim size ama o kadar hem uyumlu hem uyumsuz bir çift ki yani cesedin başına neler gelecek? Çünkü orada Timur da şok oldu. Babasının bir başkasını oğlu gibi görmesini istemiyor. Hello, hepiniz Show Kuşu'na hoş geldiniz. Ben Burcu Taflanoğlu. Bugün konumuz ne? Bugün konumuz Veliaht. Artık reytinglerde de birinciliğimizi ilan ettiğimiz bir bölümdü. Epeyce olay oldu. Epeyce de bir olay olacak. Tanıtımda bunu gördük. Hadi bakalım neler olmuştu, hızlıca bir konuşalım ve bizi neler bekliyor masaya yatıralım. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Şimdi nereden başlayacağımı bilmiyorum. Çok olay oldu. Aslında hikayenin böyle açılmaya başladığı bir bölümdü bizim için. Çünkü Timur karakteri Zafer karşıtı olarak tam anlamıyla Esenler Otogarı'na giriş yaptı bu bölümde. Bizim de aslında hikayede beklediğimiz o büyük olay oydu. Artık Timur sahneye çıktı Zafer olarak ve bu hem aile içinde hem de Esenler Otogarı'nda bütün dengeleri değiştirdi. Öyle bir girişi vardı ki Timur'un Esenler Otogarı'na tabii ki Zafer olarak düğün gibi böyle hani davullu zurnalı, büyük kutlamalı bir giriş yaptı. Zülfikar da çok gururlu bir şekilde oğlunu Esenler Otogarı'na getirdi. Yani sahte yedek oğlunu diyebiliriz. Ya hikaye çok garip bir yere gidiyor. Çok da keyifli bir yere gidiyor. Şimdi gerçekten dizide şaka maka bu bölümde evin küçük kızı Cennet şey demişti. Yedek Zafer dedi Timur karakterine. Gerçekten aslında Timur şu an yedek Zafer olarak yaşamaya başladı.
Sen hayırdır ya? Senden yardım isteyen oldu mu? Bana bak. Çakma Zafer seni. Sus, yakalanacağız şimdi. Tamam. Ya bu ne rahatlık acaba, ne gülüyorsun?
Yani her şey sanki çok normalde, benim gülmem mi battı?
Bu da zaman zaman heyecanlı, zaman zaman aslında dramatik, zaman zaman da komik anlara sahne oluyor. Bence bu otogar sahnesi de biraz komikti benim için. Çünkü herkes Zafer diye gelip sarılıyor aslında Timur. Kendisi de bu duruma çok şaşkın. Ama artık bundan sonra biz Timur'u hep bu şekilde izleyeceğiz. Böyle takım, jilet gibi, saç sakal zaten gitti, imaj değişti biliyorsunuz. Otogarda bunlar olurken evde de dengeler şu açıdan değişti. Zafer kıskanıyor. Tabii gerçek Zafer aslında babasının bir başkasını oğlu gibi görmesini istemiyor. Bunu da çok dramatik bir şekilde aslında anlatıyor Zafer. Yine tüylerimizi diken diken eden sahneler vardı bu bölümde. Gerçekten Zafer karakterini üzülmekten izlerken perişan oluyorum yani. Bunu kabullenemiyor. Timur'a karşı bir öfkesi var. Tabii ki bir içine kapanma durumu var Zafer'in ama bunu da Timur bu bölümde yavaş yavaş çözmeye başladı. Mesela bir sahne vardı, dikkat etmişsinizdir. Zafer arabadan inmiyordu. Timur onu ikna edip arabadan indirdi. İşte o sahneden sonra şunun ipucu sanki bize verildi. Bu ikisi arasında bir dostluk olacak ya da dostluk olmasa da Timur biraz Zafer'i böyle açmaya, onu daha böyle konuşmaya ve ikna etmeye yönelik bir şeyler yapacak. Ama tabii ki bu denklemi ne bozacak? Timur ve Reyhan arasında doğacak aşk. Aşk devreye girince tabii ki Zafer bu kadar tatlı karşılamayacak bunu. Çünkü Zafer de Reyhan'ı seviyor. Ama Zafer'le ilgili de değişik bir şey <laughs> oldu bu bölüm. Bir şey söyleyeceğim. Gülendam'ın Zafer'e aşık olması. <laughs> Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani bunu aşık diye net bir şekilde görmesek de ilgisini bu bölümde net bir şekilde anladık. Zafer de böyle iyi davranıyor ona ama ne aşık olması da ilgisi var gibi. Evin içinde de değişik bir ikili olmaya başladı Gülendam'la Zafer. Yani yeni bir aşk çıkmazımız <laughs> doğdu dizide. Başka zaten aşk çıkmazlarımız da vardı. Mesela bir de kim vardı? Derya ve Yahya. Bu bölümde de onların eski aşık olduğunu öğrendik. Hatta Yahya hesap sordu Derya'ya. Dedi ki sen niye evlendin dedi. Bir de orada onu öptü. Biz de böyle ağzımız açık izledik. Yani ben böyle bir çocukluk aşkı hikayesi biliyorum ama bu kadar deli, divane, tutkulu, aman Allah'ım bir aşk beklemiyordum açıkçası. Bir de hani o kadar hem uyumlu hem uyumsuz bir çift ki yani şık, cici bici bir kadın. <laughs> Çok resmi, topuklular böyle takımlar. Bir tarafta da Yahya, şöyle görüntülerini de iki tarafa koyarsak böyle tam olarak komik bir görsel olacağına eminim. İşte ne demişler? Zıt kutuplar birbirini çeker. Tam olarak bu hikaye bize bunu gösteriyor. Yahya ve Derya'nın gerçekten çok böyle alengirli, çok değişik bir aşk hikayesi çıkacağını net bir şekilde bu bölümde anladık. Açıkçası da heyecanlandık. Benim herhalde Veliaht'ta izlemeyi en sevdiğim çiftlerden biri Yahya ve Derya olacak gibi hissettim ben bu bölümde. Biliyorsunuz bir de Kudret ve Vezir var bir tarafta. Yani aşk, meşk, o bol bol. Ama tabii ki aksiyon da bir tarafta var. O kısımlara gelelim. Şimdi otogarda biliyorsunuz bir güç savaşı var. Zülfikar Karslı koltuğunu kaptırmadı. Onu son anda Timur kurtardı Zafer olarak gelerek ama Yahya bütün planlarını işlemeye devam ediyor. Zafer'in Zafer olduğuna ikna olamıyor. Yani bir şey anlamıyor tabii ki. Zafer olarak davranıyor ona ama böyle bir sanki kuşkulanıyor gibi de hissediyoruz biz bir tarafta. Acaba bunun altından ne çıkacak merak ediyoruz. Mesela bu bölümde Yahya eve girdi, Karslıların evine ve epey bir ortalık orada karıştı. Herkes çok gergin bir şekilde birbirine baktı. Ne olacağını merak ediyorduk. Orada böyle bir düğün fotoğrafı konusu hatta açıldı ve düğün fotoğrafı çektirmek zorunda kaldılar Timur ve Reyhan'a. O yüzden Yahya'yı ikna etmek o kadar da kolay değil. Çünkü biraz kurnaz bir karakter Yahya. Epeyce kurnaz bir karakter hatta. Bu kurnazlığı da önümüzdeki haftalarda artarak devam edecek. O yüzden epeyce bir heyecanlanıyoruz bu konuda. Bir tarafta da Zülfikar Karslı, bilmeyenler için söyleyelim, hasta. Yani aslında çok ciddi bir hastalığı var Zülfikar'ın. Zaten bu yüzden kendine yedek bir oğul arıyor. Hani Zafer başına geçemeyeceği için. Bu bölümde de tekrardan hastalığını yükseltmeye başladı. Tekrardan belirtiler kendini göstermeye başladı. Ve bunu Derya anlamaya başladı. Derya da bu haftadan itibaren babasının hastalığını kurcalamaya başlayacak. Ne olduğunu anlamaya çalışacak ve bu yolda da ailesi için ne yapılması gerekiyorsa onu yapacak. Ama Derya bu noktada haklı mı haksız mı? Ailesi için mi yapıyor bunu yoksa sadece kendi gücü için mi? Siz Derya konusunda ne düşünüyorsunuz? Çünkü gerçekten değişik bir karakter. Ben seviyorum. Bir önceki videolarda bundan bahsetmiştim. Ama size nasıl yansıdı bu durum onu da merak ediyorum açıkçası. Bir de bu bölümde çok heyecanlı bir gelişme olacak. Ne olacak? Derya Timur'a işbirliği teklif edecek ve biz tanıtımda onlara el sıkışırken gördük. Bakalım bu işbirliğinin arkasından neler gelecek? Merakla bekliyoruz. Gelelim final sahnesine. Yani aslında bölümün en çarpıcı sahnelerinden biri. Ceset karakterini biliyorsunuzdur. Timur'un en yakın arkadaşı Yusuf karakteri. Kendisi böyle bir şeylerden Şüphelenmeye başladı. Otogara gitti. Aslında veziri bulmaya çalışıyordu. İşte orada Bayram'ın adamlarını gördü vesaire derken böyle bir işkillendi. Ama tabii Timur'un yaşadığından değil de neler oluyor diye şüphelenmeye başladı. Hani değişik bir şeyler dönüyor burada, ne oluyor bir araştırmaya çalışıyordu ki final sahnesinde bütün aile, Karslı ailesi düğüne gitmişti. Düğünde tam hatta Timur'la Reyhan çıktı sahneye, dans ediyordu ki oraya Yusuf geldi ve Timur'u gördü. Tabii bu bölümün final sahnesiydi ve biz de şunu merak ettik. Acaba cesedin başına neler gelecek? Çünkü orada Timur da şok oldu. Yani aslında onu ölü bilen arkadaşı birden onu gördü ve aslında kimsenin biliyorsunuz öğrenmemesi gerekiyor. Çünkü Zülfikar senin hayatından biri, annen, kardeşin ya da herhangi biri öğrenirse bunu onları öldürürüz dediler. Acaba cesedi öldürecekler mi ya da Timur onu onların elinden nasıl kurtaracak? Bakalım onu da bu haftaki yayınlanacak bölümde hep birlikte izleyip göreceğiz. Bu arada Timur'un hani ailesiyle ilgili bir diğer çarpıcı gelişme de şuydu. Zafer'in kendi öz kardeşi, yani Zülfikar'ın küçük kızı Cennet bir tarafta Timur'un kardeşi Gülşah'la birlikte okul arkadaşı ve yakın arkadaşı oldular. Hatta bu bölümde beraber eğlenmeye çıkmışlardı. Onu Cennet eve götürdü. Yani Timur'un evine girdi Cennet. Böyle çok değişik bir orada birleşme oldu. Eminim ki burada da bu hikaye bir şekilde açılacak. Düşünsenize, Zülfikar'ın kendi öz kızı Timur'un ailesiyle tanışıyor ve aslında hiç birbirlerini görmemesi gereken insanlar bunlar. Buradan da bir şey patlayacak gibi hissettim ben bu bölümde. Bence bu önemli bir ipucuydu. İkinci önemli ipucu da bunu da izleyenler fark etmiştir diye düşünüyorum. Ben dikkat ettim açıkçası. Zaten buradan bir şey de çıkacak. Onu da ufak bir ipucunu vereyim size ama Sayım karakteri var ya, hani Arnavut Sayım diyorlar. Bir tarafta işte Timur ve Ceset'in yanında çalıştığı, sevdikleri bir abileri. Mesela Yusuf konuşurken böyle hep şüpheli tavırları vardı. Mesela Timur'un ailesine para gönderdi. O para nereden geldi diye Yusuf sordu. Cevap veremedi bu bölümde. Aslında Timur'un sanki başına gelenleri biliyormuş gibi. Yani Zülfikar'la işbirliği yapıyormuş gibi. Arka planda bir şeyler dönüyormuş gibi bir izlenim verdi bu bölümde. Öyle mi bilmiyorum. Asla spoiler demiyorum ama bu karakterle ilgili, karakterin görüntüsünü de hemen <laughs> verelim ekrana. Bu karakterle ilgili de değişik şeyler çıkacak. Sürpriz gelişmeler olacak. Heyecanla bekleyin diyorum. Yani bu önemli bahsettiğim iki olayı göz ardı etmemek gerekiyor. Bu hafta bir de bir diğer önemli gelişme ne oluyor? Yahya'nın kardeşi geliyor. Yahya'nın kardeşi niye geliyor? Neden geliyor? Ne yapacak? Şimdi merakla bunu bekliyoruz. Tipi bir ekrana alalım. Çünkü bu tipten de Timur'un dostu olacak gibi bir şey beklemiyoruz. Zaten Timur'a sen Zafer Karslı mısın diyor. Bir de silah falan çekiyor tanıtımda. Hani daha ilk saniyeden şunu anladık. Bu da bela olmaya gelmiş Karslılara. Zafer'e de bela olmaya gelmiş. Tabii Zafer sandı Timur'a bu noktada bela olacak. Bakalım Yahya'nın kardeşi niye geldi ve nasıl bir dengeleri değiştirecek? Onunla da ilgili önemli gelişmeler var. Hepsini Perşembe saat yirmide Show T V'de izleyeceğiz. Bomba gelişmeler var yani, özetle bunu söyleyebilirim. Sakın kaçırmayın diyorum ve bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.